Selamlar millet, Ironwise Arena'ya hoş geldiniz. Bugün arenada Mundo deneyeceğiz. Karşıda iki tane Veigar var. Ee, ama beni en çok endişelendiren şu an şey Garen. Yani burada neden yok acaba? Ben bunu istiyorum. Hmm, bunların trapleri, Cait'in trapleri can sıkabilir biraz. Okey. Bir şekilde çıktım oradan. İyi, onu halledersin diye düşünüyorum. Iskaladım ikisini de, inanamıyorum ya. <laughs> Duran adamı ıskaladım bir de ya. E'min iki yüz ability haste almasına gerek yok. Alayı uzakta zaten. Wolf almış. Bumerang. Başka bir şeyler ver bana. W. Ver lan. Crit, crit chance ver lan. Ne yapacağımı biliyorum. sekiz yüz can veren bir tane crit itemi var. Canın azaldıkça da daha çok crit veriyor falan. Bakalım. Öf. Öf, en sinir olduğum oyun tarzı ya. Oha, vurdum kritiği. yüz kritik. Çok kritik. Manyak kritik.
Ee, karşıda bir iki tane oto atak şampiyonu var. Ben şunu almam lazım sanırım. Bir yerden sonra kaçamayacağız bu şeylerden. Cait'in traplerinden ya da Veigar'ın şeyinden, kafesinden. Bunun için girmem lazım benim. <laughs> Aa, kavrularak öldü orada. Şimdi bana bir Heartsteel'ım ver bakayım. Şimdi bu itemden sonra da yapacağımız item nerede o? Şu. Atmas Reckoning'miş. Ondan sonra da bir şey yaparız. Stanik. Aa. Aa, oraya neyse girdim. Bir kere. <laughs> Heartsteel alamadım ama olsun. Ee, ee. Hiçbir şey yok güzel, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok güzel ya. Şunu ver bakalım. Orbital lazer atalım bari, ne yapalım? Üf.
Hayır, burada, bunu alınca buraya Ghost gidiyor buradaki. Ama var, inanamazsınız ne süreden beri hiç güzel bir şey çıkmıyor yani şampiyonuma uygun. Takım arkadaşını kaldıracak ama yapacağım bir şey yok o konuda artık şu an. Oo, gideceği yere çaktım. Oo. Oo, outplayed. <laughs> Okey, ver şu itemimi de. Kritik şansım da artsın iyice.
Round start.
Oha! Ne yaptın be abi sen? Kritik gitmiş. Okey. Sen okey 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 sen sen. Sen dur. Sen dur. Sen dur bakalım. Lanet şeyi de unutup duruyorum. Oo, yedi yüz kritik vurdum. Oh. Tamam, bu kritikler acıtacak ya.
Time's up, fighters. A challenger has entered the ring.
Aa, ultiye bastım basmadı. İnanamıyorum, ultiye bastım basmadı. Favori buri ikisini de alırdım ben bunların ya. Aha, bitirmiş. Oo. Oo. Çok da vermiyor her şeye ha. Yani yüz atak damage gerçi. <laughs> Şimdi yüzde yetmiş atak speed, tamam tamam. Veriyormuş yüzde on beş lifesteal. Oha. Tamam, bu her şeye veriyormuş bayağı, ben lafımı geri arıyorum. Okey. kırk armor kırk magic resist'e falan gözüm takıldı. Öyle fazla da vermiyormuş dedim. <laughs> Okey, birisi elendi. Ee, ee, yani. Yani neden abi? Ya güzel bir şey versene bana ya. Her yedi saniyeyi mi şey yapacağım, tutturmaya çalışacağım ben şimdi burada.
Yup, you crazy.
Hadi bakalım.
Rises up into the ring.
Okey, yani ben <laughs> sadece benden kaçtılar yani. Master iyi halletti işi. Şimdi şunu da satıyoruz. Bir tane. Kime karşı savaşıyorum? Bunlara karşı. Bu da kırk gitmiş mi? O da gitmiş. Neredesin sen Omen? Abi kim şunu abi? Bir. İkincisi de bunu mu alalım? İkincisi de bunu alalım abi. Çok geç geliyor ya. Master Yi'den kimsenin canlı çıkabileceğini düşünmüyorum ben. Bir anda patlamazsa eğer. Şimdi kime karşıyız? Biz savaşmıyoruz. Biz izleyeceğiz. Yani dedim ki hani Jak'Sho al da patlatmasınlar seni bir anda. Çünkü zaten öküz gibi demeci var o yeni itemde. Ölmese yeter şu an. Onu patlatacak şey de Veigar falan. Bu ikisi yani.
Ama bir de canlanıyor şimdi. Okey. Tam sıkıntı takıma da kaldık zaten. İstediğim kadar mythic item atal alabiliyor muyum? Ne işime yarayacak peki bunun? Hangisinin yerine değiştireceğim? Şu an hiçbir işe yaramıyor benim. Bu itemlerin hepsine ihtiyacım var benim. bin iki yüz can. Ver bakalım bin iki yüz can. Bunu da satıp artık şöyle çevirelim. Şöyle yapalım. Çünkü şu an bütün sıkıntı e, Garen benim için. Ayrı kaldık. Uf. Adam uzaktan hepsine vurdu zaten ya. Okey, ölmedik. Bir şansımız daha var. Benim arkamda durması lazım. Çok ayrı yerden giriyor. Flanklemeye çalışıyor çok gereksizce. Bir de şuna vur yani. Bu, bu ölsün çıksın aradan. Şimdi şimdi gir, gir işte şimdi gir. Hah, hah şöyle ya. Hah, bu kadar basit abi. Bu kadar basit işte ya. Veigar'ın peşinde koşmasına hiç gerek yok yani. Bizi öldüren Garen farkında olmadan. Öküz gibi damage'i var. Tank bile olsa içinden geçer onun. Tank da değil, crit gitmiş zaten. Sadece <laughs> cüssesi büyük biraz. <laughs> Başka sıkıntı yok yani. Ee, yani az da crit vurmuyor aslında ama gördüğün üzere gerçi bu itemden bu kadar yaptı. Başka bir şeyle şey yapalım. Mesela Garen'le. Garen damage'ine yaklaşamamışız bile. üçe bir daha fazla atmış adam bizden. Bunlar erkenden çıktı zaten. Bunları saymaya gerek yok. Son round'a kadar dayandı gerçi bizden bir maç öncesine kadar. Bunların damage'i de yok. Yani gene uygun damage atmış. Yani bu, bununki çok aşırı. Onu hesaba katmaya gerek yok. Şundan dolayı. iki yüz yüz damage veriyor yani. yüz damage'i kim vermiş? Bak kırk beş de veriyor en fazla verenler. elli beş, altmış, altmış versin. Ki sadece o da değil. Bir sürü şey veriyor başka.
Bak şunu yerine işte Jak'Sho yapsa hiç bu kadar problem de yaşamayacağız, anladın mı? Bu fazla yani, bu gerekenden fazla bu. Boşa artık yani. İsraf etmek, anladın mı? <laughs> Hasarı. Zaten yanına yaklaştı adamı gördüğün gibi siliyor bir anda. Hani şunun bir anlamı yok pek. Ben öyle düşünüyorum yani. Bunun yerine Jak'Sho yapsa ya da bir tank item yapsa hayatta kalmasını sağlayacak o şeyden. İlk patlatma verdikleri hasardan daha faydalı olabilirdi bence. Ben uzun süredir istediğim şeyleri bulamıyorum. E, geliştirmeleri. Çok canım sıkkın. <laughs> Umarım bir dahakilerde buluruz. Mundo bu arkadaşlar. Mundo burada güçlü gerçekten, doğru oynarsanız eğer diye düşünüyorum. Yanımızdaki Yi de hani şunun çıkmasının da bayağı faydası olmuş olabilir bize şu an. Ama yine de güçlü olduğunu düşünüyorum. Dikkat edin kendinize. Beğenip takip etmeyi unutmazsanız çok çok işime yarar. Sonraki videoda tekrar görüşürüz.